Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yılın ilk ay tutulmasından bahsedeceğim size. Şimdi diyorsunuz ki Melysid ay tutulması dedin de bunlar ne? Hepiniz merak ettiniz. Şimdi biz hep diyoruz ya, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Her videomuzda bunu söylüyoruz ya. Bu sefer gerçekten de yıldızların ışığı üzerimizde olacak. Peki nasıl? Pococo Galaxy projektörüyle güzellerim. Reklam gibi olmasın. Ee, aslında sponsorumuz, evet bu videoyu kendisi sponsor oldu. Fakat ben bizzat ürünleri tek tek denedim. Birazdan e, izleyeceğiniz görüntüler benim kendi çekmiş olduğum görüntüler. Şimdi bu projektörü alıyorsunuz. Şuradan ayarlamasını yapıyorsunuz ve evinizde her yere yansıtabiliyorsunuz. Gerçek galaksi görüntüleri. Hatta şu görmüş olduklarınız da e, bu projektörün küçük küçük diskleri. Hangisini isterseniz onu alıyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz yuvanın içerisine koyuyorsunuz şuradan şöyle. Burayı kapatıyorsunuz. Ve şuradan düğmesine basıyorsunuz. Direkt yansıyor ama nasıl net. Şimdi birazdan göreceksiniz zaten. Hani galaksi projektörleri oluyor ama böyle görüntüyü net vermiyor, bulanık veriyor. Bu çok net. Şurada gördüğünüz görüntüler neyse aynısını yansıtıyor ve evin atmosferini bir anda değiştiriyor. Ee, şimdi siz bunu aldığınızda iki tane e, şunlardan böyle hediye geliyor. Bir tanesi bu, e, bir de bir tane daha var, hediye geliyor. E, ama isterseniz siz diğerlerini de sitesinden görüp e, seçip hangisini istiyorsanız satın alabiliyorsunuz. Zaten e, aşağıda yüzde yirmi indirimli linkini de verdim. Oradan satın alabilirsiniz. E, yalnız bu ürünün çok fazla taklidi var güzellerim. Orijinal sitesi olduğuna dikkat edin. Orijinal ürünü alın. Tam bir fiyat performans ürünü. Birazdan benim kendi çektiğim görüntüleri izleyeceksiniz. Gerçekten çok net bir şekilde şurada görmüş olduğunuz görüntü neyse aynısını duvarınıza, tavanınıza yansıtabiliyorsunuz. Hatta e, şurada gördüğünüz bir düğmemiz var. Buna bastığımızda görüntüyü döndürüyor. Hani böyle hareketli bir görüntü oluyor. Buna bastığımızda sadece açıyor veya bir kez daha bastığımızda görüntü duruyor. Ee, burada zaman ayarlaması var. on beş dakika, yarım saat veya bir saat olarak zaman ayarlamasını yapabiliyorsunuz. İsterseniz uyumadan önce mesela buradan ayarlayıp projektörünüzü çalıştırıp yıldızları izleyerek uyuyabilirsiniz. Meditasyon yaparken bu projektörü kullanabilirsiniz. Şarjı da şuradan hemen, e, U S B girişi var.
Kablosu, yani şu küçük girişin adına ne deniyor bilmiyorum ama telefon şarjı gibi düşünün. E, kablosunu size geliyor zaten kutunun içinde. E, buradan giriyor, öbür ucunu da şeye takıyorsunuz, işte normal U S B'nin girdiği her yere giriyor güzellerim. Bilgisayarınıza da giriyor. Oradan o şekilde şarj ediyorsunuz ve, e, burası şöyle oynuyor. Bakın şurası şöyle şöyle oynadığı için bunu mesela duvara da yansıtabiliyorsunuz, anladınız mı? Şöyle düz bir yere koydunuz, duvarınıza Satürn'ü yansıttınız. Aynen veriyor. Gece düşünün böyle evde kendinize atmosfer yapmışsınız, Satürn'ü duvara yansıtmışsınız. Birazdan izleyeceksiniz benim kendi çektiğim görüntüleri. Ya da kuzey ışıklarını izliyorsunuz tavanınızda. Mükemmel. Böyle yaptığınızda da, şöyle yaptığınızda da direkt olarak zaten tavana yansıtabiliyorsunuz. Yere koymanız yeterli. Ee, hani çok böyle illa yukarı koymanıza gerek yok. Yere koyduğunuzda zaten, e, alanı çok geniş bir alanı kapsayacak şekilde yansıtıyor. Ben on üzerinden on verdim. Biliyorsunuz benim notum kıt. Ama ben bu projektöre on üzerinden on verdim. Neden böyle yaptığımı da zaten şimdi hem, e, tutulma etkisinden bahsederken hem de görüntüleri izlerken anlayacaksınız. Şimdi burada bir sürü içerikler var gördüğünüz gibi. Aşağıda da yüzde yirmi indirimli linki var. Satın almak isterseniz aşağıdaki linkten yüzde yirmi indirimli olarak satın alabilirsiniz. Türkiye'ye kargoluyorlar. Dünyanın her yerine bildiğim kadarıyla kargoluyorlar. Şimdi sizi görüntülerle ve tutulma, e, kaydıyla baş başa bırakıyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Ve yılın ilk ay tutulması yirmi beş Mart. Bakalım gökyüzü neler söylüyor bu konuda. Anlatacaklarımı bütün burçlar dinleyebilir. Çünkü hepimiz için geçerli olan etkilerden bahsedeceğim. Şimdi bu tutulma daha çok ilişkiler ve özellikle de karmik konular üzerine odaklı. İlişkilerde denge ve uyumu sağlamak çok önemli olacak ve güney yönlü bir tutulma olduğu için özellikle de karmik ve geçmişten bugüne bir şekilde hayatımızda var olmuş ama bir düğümle birlikte var olmuş. Yani artık orada çözmemiz gereken bir şeyler var. Ya bu ilişkiden artık özgürleşeceğiz ya da bu ilişkiyi artık hayatımızın bir parçası yapacağız dediğimiz konular. Bunlar eşimiz olabilir, e, sevgilimiz, partnerimiz olabilir, arkadaşlık ilişkileri olabilir ya da iş ortaklıkları olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi bu bir ay tutulması olduğu için ve güney yönlü olduğu için, e, bizim otomatik davranışlarımızı ve tepkilerimizi anlatan bir tutulma olacak. Yani farkında olmadığımı, olmadan yaptığımız şeyler, belki de, e, bazı konularda neden ben hep aynı şeyleri yaşıyorum, neden hayat bana hep aynı senaryoları yaşatıyor dediğimiz konuların çözümüyle ilgili çok yoğun etkiler alıyor olacağız.
Özellikle de fark etmediğimiz şeyler ilişkilerimizde, belki de bir toksik ilişki yaşıyoruz ve bu kişiyle bu sürecin içinde olmak bizi aşağıya çekiyor. Farkında olmadan bu kişiye bir şekilde davranışlarımızla, duygularımızla bağlanıyoruz ama bağlandıkça da sanki bir girdabın içine çekiliyor gibi hissediyoruz kendimizi. Sanki hani bir konuya kilitleniyor ve e, orada sonuçsuz bir şekilde devam ediyor. Ne ileri ne geri giden ilişkiler. Artık hani alma verme dengesinin bozulduğu, sizin özellikle de hep ben bir şeyler yapmak zorundayım, ben bir şey yapmadığımda bu ilişki ilerlemiyor dediğiniz konularda artık bir çözülme enerjisinden bahsediyor. Pek çok arkadaşım bu şekilde toksik ilişki yaşıyor iseniz hayatlarınızda belki de Mart ayının sonundan itibaren bu ilişkileri artık sonlandırmak isteyeceksiniz. Belki şu anda size bunları söylerken bile hani ben nasıl sonlandırabilirim, onu çok seviyorum, onu nasıl hayatımdan çıkartabilirim, bu işte bir düzelme, bir çözüm yok mu, düzelmez mi hiçbir şey, eskiden iyiydi, şimdi neden böyle oldu gibi soruları aklınızda soruyor olabilirsiniz. Fakat bu tutulma diyor ki artık son şans. Düzelebilir. Ama bu sizin elinizde olan bir şey değil. Yani sizin elinizde olan tek şey güney ay düğümü olacak. Eğer ki bu ilişki Mart ayının sonundan itibaren de toksik olmaya devam ediyorsa, sizi aşağıya çekmeye devam ediyorsa, bir şekilde enerjinizi emiyor ve size karşılığında hiçbir şey bırakmıyorsa, bu ilişkiden artık kurtulma zamanı sevgili arkadaşlarım. Gökyüzü toksik ilişkileri artık beraberimizde getirmememiz gerektiğini söylüyor. Şimdi ilişkilerde adalet duygusu da çok fazla çalışacak. Yani belki de şu anda hakkınızı helal edemediğiniz, yani ben ona bu kadar hani ilgi gösterdim, bu kadar onunla hani zaman geçirdim, sevgimi verdim. Neden karşılığında ben bunları alıyorum diye belki de isyan ettiğiniz durumlarda artık hani bağı kesmeyi tercih edebilirsiniz. Çünkü güney yönlü tutulmalar özellikle de bağ kesmekle ilgili tutulmalar ve biz bunu yapmadığımız zaman eğer yapmamız gerekiyorsa ve biz reddediyorsak o zaman etkilerin daha da hızlanması, daha da sonuçsuz ve karmik bir düğüme doğru ilerlemesi söz konusu olabilir. Dolayısıyla evet gökyüzü bir şansınız daha olduğunu söylüyor. Aslında bu sizin karşı tarafa verdiğiniz bir şans. Eğer bu şekilde devam ederse işin biteceğine dair bir şans. Karşı taraf kendini düzeltmeyi seçebilir, değiştirmeyi seçebilir. Ama bizlerin yapması gereken şey burada değiştiremediğimiz şeyler için artık daha fazla enerjimizi harcamamak. Dolayısıyla bu tutulma Mart ayının sonundan itibaren toksik ilişkilerin bitmesi anlamını taşıyor. Bitirmeyen kişilerin, toksik olarak devam eden kişilerin de daha fazla, daha yoğun etkiler altında kalabileceğini gösteriyor.
Bu sadece aşk hayatı için değil, aynı zamanda ortaklıklar için de geçerli. Yani bir iş ortağınız olabilir, bir arkadaşınızla olan e, yaptığınız bir iş olabilir, bir yakınınızla. Bu süreçte de eğer ki hani alma verme dengesi tamamlanmıyorsa, e, bir denge yoksa, hani çalışan, siz belki daha çok çalışıyorsunuz, karşı taraf hani o kadar da sorumluluk almıyorsa ortaklı işlerde de bir çözülme yaratabilir. Ya da hani vizyonunuz farklıysa, siz başka bir yöne gitmek istiyorsanız ve ortağınız sizi aşağıya çekiyorsa kendi yolunuza gitmek için, kendi isteklerinizi gerçekleştirmek için bir yola artık girebileceğinizi gösteriyor. Bu tutulma dengeyi sağlamaya çalışmakla ilgili ve adaletli olmakla ilgili, alma verme dengesini hayatlarımıza getirmekle ilgili bir tutulma. Şimdi e, bize verdiği en önemli mesaj da şu: benlik kavramı ve birey olmak. Ben, sen ve biz. Bu üçü arasında dengeyi sağlamak. Yani sınırları iyi çizmek ve karşı tarafa karşı da kesin bir tavır geliştirmek. Senin özel alanın, onun özel alanı ve birlikte ortak alanınız. Belki de karşı taraf sizin özel alanınıza çok fazla müdahale ediyor. Bu e, ilişkide olduğunuz herkes için geçerli, sadece aşk değil. Sizin özel alanınıza giriyor ve siz bundan rahatsızlık duyuyorsunuz. Ya da hani e, siz belki de farkında olmadan karşı tarafın özel alanına girmeye çalışıyorsunuz. Oysa ki burada bu tutulmanın bize vereceği mesaj, bu kesişim kümesi, ben ve sen arasındaki kümenin sınırlarının net bir şekilde çizilmesi ve birey olma davranışının sergilenmesi. Yani herkesin kendisi olarak mutlu ve huzurlu hissettiği alanda ilişkiyi devam ettirmesi ve diyorum ki bu tutulmadan sonra bütün ilişkilerde sınırlar çok net çizilecek. Neyi onaylıyorsunuz, neyi onaylamıyorsunuz? Karşı taraf ne kadar sizin alanınıza girebilir ve nerede durması gerekir? Herkes bir şekilde artık bu noktada ayağını denk alacak. Çünkü hani insanlarda şöyle bir şey oluyor ilişkilerde özellikle, sanki karşı tarafın bütünüyle hayatına müdahale edebilecek gibi hissediyor kendini. Ya da işte bütünüyle onun hayatını etki altına alabilecekmiş gibi hissediyor. Oysa ki sağlıklı bir ilişkide olması gereken ortak alanlar sadece idare edilebilir olan ya da paylaşılabilir olan alan. Şimdi bu tutulma bize bunu çok fazla söyleyecek, çok fazla üzerinde duracak ve özellikle de takıntılı olan ilişkilerde büyük bir çözülme e, görülecek. Bu hani sizin takıntı yaptığınız bir kişi olabilir ya da size takıntı yapan bir kişi olabilir. Buralarla ilgili e, çözülme ve kişisel anlamda da kendini ortaya koyma. Bazen şöyle diyor olabilirsiniz: ya ben bunu yapayım, falanca üzülmesin.
Ya ben aslında istemiyorum ama hani falanca da üzülecek ya da ne bileyim ben bunu yapmazsam hani beni sevmeyecek, beni istemeyecek. Ne yapmam gerekiyor beni sevmesi için ya da beni kabul edebilmesi için ve beni hayatında bir yere koyabilmesi için diye düşünen arkadaşlarım. Bu tutulmanın size cevabı şu: kendiniz olmanız gerekiyor. Kendiniz, kendi hayatınızla, önceliklerinizle, sevdiğiniz, sevmediğiniz şeylerle, her bütün yönlerinizle siz olduğunuz zaman eğer ki karşı taraf sizi kabul ediyor ve seviyorsa evet, o kesişim kümesi doğru bir şekilde tamamlanmıştır. Ama hayır, sizin değişmeniz gerekiyorsa ve siz bunu hissediyorsanız, hani benim karşı tarafa kendimi sevdirebilmem için değişmem ve dönüşmem gerekiyor diyorsanız, o zaman bu kişi doğru bir kişi değil ve karmik anlamda hayatınızdan çıkacak olan bir kişi. Yalnız şurası çok önemli. Şimdi hepimiz değişim ve dönüşüm geçiriyoruz yaşamımız boyunca. Ee, bazı olaylar bize kendimizi sorgulamayı ve değişimi dönüşümü de beraberinde getiriyor. Tabii ki de hepimiz değişime açık olmak durumundayız ama bu değişim e, o temel taşları yerinden sarsmadığı sürece güzel, bizi tekamül sürecimize, e, bizi kendimizi tanımaya yönlendirdiği sürece güzel. Onun dışında bir toksin, onun dışında bir zehir bizim için değişmeye çalışmak. Yani bir davranışımız vardır mesela, bu davranışımızı değiştirmemiz gerektiğini fark ederiz. Evet, bu davranışım, bu tutumum beni bir yere götürmüyor deriz, değişiriz ve istediğimiz sonuçları alırız hayattan. Bu artıdır. Ama e, bize göre doğru olan bir şey ya da bize göre hani hayatımız için temel taş dediğimiz e, değer yargılarımız, inançlarımız, özgürlüklerimiz noktasında eğer karşı taraf bizden devamlı tavizler bekliyorsa o zaman bu toksik bir ilişkiye dönüşmüştür. O zaman evet, bu tutulma bu ilişkiyi silip süpürebilir sevgili arkadaşlarım. Ve e, bu tutulma aynı zamanda beşinci ve on birinci ev akslarında gerçekleşiyor olacak. Ve şunu diyeceğiz, e, benimle benzer hayallere sahip olan insanlar tanımak istiyorum. Yeni çevrelere girmek istiyorum. Ben kendim gibi ya da kendimi özgürce ortaya koyabileceğim kişiler, gruplar, ortamlar içerisinde var olmak istiyorum. Ve bu noktada pek çok arkadaşım çalıştığı çevrede değişiklikler yapmak isteyebilir. Yeni sosyal gruplara girmek isteyebilir. Yeni iş çevresi, yeni sosyal çevre, yeni arkadaşlar.
e, belki de hayatımızda artık bundan sonra söz konusu olabilir. Sizi aşağıya çeken insanlardan, gruplardan, kendinizi gösteremediğiniz alanlardan uzaklaşma enerjisini beraberinde getiriyor. Şimdi işin içerisinde ay olduğu için burası ailevi konuları da çok etkiliyor. Özellikle de anneyle olan bağımız, anneyle olan çocukluk travmalarımız ya da anneden bize aktarılan bir takım travmatik süreçleri de çok etkileyecek ve tetikleyecek bir tutulma. Hatta farkında olmadan annenin karmik yükünü taşıyan arkadaşlarım varsa aramızda bunlardan da özgürleşme ihtiyacı, bunları da görmek, yani e, belki de bir şey, bir davranış ya da yaşadığınız bir olay anneden gelen travmatik izleri taşıyor ama bunu siz şifalandırabilirsiniz. Çünkü karma aktarıldığı için kişiden kişiye bunun şifası için de güzel bir enerji veriyor olacak. Özellikle de neden hep aynı şeyleri yaşıyorum diyen arkadaşlarım için belki de o kökene inmek, o geçmişe gitmek, belki de annenizin hayatında deneyimlediği bazı olayları üstünüze yapıştığını fark etmek sizi e, güçlendirebilir. Tabii ki bu şu anda anlattığım genel yorumlar, bireysel anlamda yorum yaptığımda sizin haritalarınızı gördüğümde o kişisel gezegenlerinizle bağ kurduğumda asıl hani size özel olan yorumu yapabiliyorum. Bu tutulma aynı zamanda Plüton'a üçgen açı yapıyor ve bu bir duygusal dönüşümü ifade ediyor. Bu kendi kişisel anlamda bir duygusal dönüşüm olabileceği gibi anne ile olan ilişkiniz ya da ev hayatı, aile hayatı ile ilgili olan e, bir duygusal dönüşüm anlamını da taşıyabilir. Sezgilerinizin çok güçleneceği, hislerinizin, duygularınızın e, size doğruyu göstereceği ve hissettireceği bir dönem olacak. Aynı zamanda duygusal anlamda bunları hissederken ruhsal karşılaşmalar da çok fazla yaşayabilirsiniz. Pek çok arkadaşım ruh eşiyle karşılaşma ya da aradığı bazı soruların cevaplarını sezgi yoluyla bulmak, rüyalarda görmek, içine doğması, hissetmesi gibi olaylarla da karşı karşıya kalabilir. Ve tutulma yükselen noktasına da bir üçgen açı yapıyor ve bu anlamda e, duygusal toleranslarımız açısından çok fazla sınanacağız sevgili arkadaşlar. Ne kadar neye duygusal anlamda tolerans gösteriyoruz, nerede dur dememiz gerekiyor. Tüm bunlar adalet duygusu, eşitlik, ilişkilerde e, kendini iyi hissetme ve ilişkide birey olarak var olabilme etkisi son derece ön planda olacak. Şimdi tutulmanın yöneticisi olan Venüs'e baktığımda Neptün, Satürn ve Mars'la birlikte görünüyor aynı burç içerisinde ve bu bize aslında aşkta ve ilişkilerde bir illüzyondan uyanacağımızı, gerçeklerle yüzleşeceğimizi de gösteriyor. Şimdi gerçeklerle yüzleşme dediğimiz zaman aklınıza illa da olumsuz şeyler gelmesin. Bazen gerçekler sizin zannettiğinizden çok daha güzel olabilir. O yüzden de hani kendimizi değişime ve dönüşüme açmak bu tutulmanın ana mesajı olacak. Ama bireysel anlamda çizgilerimizi doğru çekmek, ilişkilerde o temel taşlarımızı doğru koymak, kim ne kadar bizim özel alanımıza girebilir, biz kimin özel alanına ne kadar girebiliriz, bunları bir dengeye oturtmak oldukça önemli olacak. Şimdi güzellerim, bu videoyu çekerken arka planda izlediğiniz görüntüler artık bir oyun videosu değil, benim Pococo projektörle çekmiş olduğum görüntüler, kendi evde çektiğim görüntüler. Ne kadar net olduğunu, ne kadar berrak olduğunu görüyorsunuz. Ee, benim çok hoşuma gitti. Eğer sizler de evinizi bir galaksiye dönüştürmek isterseniz indirimli ve orijinal sitesinin linkini aşağıda bırakıyorum. O link üzerinden satın alabilirsiniz projektörü ve siz de evinizi bu şekilde güzel bir galaksiye dönüştürebilirsiniz. Eğer ki bireysel anlamda doğum haritanızı incelememi isterseniz onun için de aşağıda sitemizin linki mevcut. melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isteyen arkadaşlarımsa sitemize üye olup bize mail atıyorlar. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorlar ve arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ki bu projektörle gerçekten de üzerinizde gibi hissedeceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.